Herkese merhaba. Bugün ana yemek olarak yapabileceğiniz bir yemekle karşınızdayım. Çok ama çok lezzetli bir tarif. Haydi tarifimize başlayalım. Öncelikle nohut ve fasulyeyi bir taşım kaynatacağız arkadaşlar. Malzemeyi siz kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Biz biraz az kullandık. Miktar belirtmem gerekirse de yarım su bardağı kadar olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir adet soğanı yemeklik olacak şekilde ince ince doğruyoruz. Yanına da üç dört adet kuru biber kullandım arkadaşlar. İsterseniz siz kullanmayabilirsiniz. Tamamen tercihe kalmış yani. Biber de ayrı bir lezzet katıyor arkadaşlar. Onu da gördüğünüz gibi doğruyorum. Soğan gibi doğramadım. Hafif büyük olacak şekilde doğrama işlemini gerçekleştirdim. Bu yemek aşırı lezzetli oluyor arkadaşlar. Gerçekten yapması da kolay, yemesi de bir o kadar güzel. Videonun sonuna geldiğimizde de yaptığımız yemeği görünce zaten çok beğeneceğinize eminim. İçerisinde de yok yok diyebilirim. Hem et oluyor hem nohut, fasulye, gördüğünüz gibi birazdan yarma koyacağız. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Başka yörelerde buğday deniyor. Bizim memlekette de yarma deniyor arkadaşlar. Pişireceğim tencerenin içerisine üç dört yemek kaşığı kadar yağ ilave ettikten sonra üzerine kemikli etimi koydum. Gördüğünüz gibi üzerine de biber ve soğanları ekliyorum. Soğan ve biber güzelce kavrulacak. Et de birazcık pişecek arkadaşlar. Düdüklüde pişireceğimiz için de zaten çok kolay şekilde etimiz de pişecek. İlerleyen kısımlarda da zaten göreceksiniz etin ne kadar güzel piştiğini. Gördüğünüz gibi ben kemikli et kullandım arkadaşlar. Bu yemekte kemikli et gerçekten güzel oluyor. Kişi sayısına göre de yapabilirsiniz. Eğer isterseniz de eti didebilirsiniz. Bu da tamamen yine size kalmış. Ses biraz farklı geliyorsa kusura bakmayın. Yanımda yeğenim var. Hem onunla oturuyorum hem de video seslendirmeye çalışıyorum. Bir su bardağı yarmayı güzelce yıkıyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonra da bütün malzemeleri tencerenin içerisine ilave edeceğiz. Yarmayı yıkadık. Nohut ve fasulyeyi bir taşım kaynattık. Şimdi bütün malzemeleri tencerenin içerisine ekliyoruz. Soğan ve biberler güzelce kavruldu. Gördüğünüz gibi etimiz de hafifçe mühürlendi. Salçasını ilave edeceğiz. İstediğiniz salçayı kullanabilirsiniz. Domates ya da biber salçası hiç fark etmez. Evde hangisini kullanıyorsanız ve hangisini seviyorsanız onu ilave edebilirsiniz. Biz bir tatlı kaşığı biber, bir tatlı kaşığı da domates salçası kullandık gördüğünüz gibi. Salçayı da karıştırıp güzelce kavuruyoruz. İçerisine koyduğumuz malzemelerle gerçekten çok lezzetli ve besleyici bir yemek oluyor. Salçayı hafifçe karıştırdıktan sonra açmak için üzerine su ilave ediyoruz. Bu yemeği ilk defa görecekler için de en ince ayrıntısına kadar çekiyorum. Kafanızda bir karışıklık olmasın. İç Anadolu bölgesinde üç aşağı beş yukarı bu yemek çeşitli şekillerde yapılıyordur eminim. Bizimkisi de bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi yarmasını ve nohutunu, fasulyesini ilave ettik.
Bütün malzemelerin de birbirine geçmesi için bir karıştırıyoruz önce. Daha sonra da baharatlarını ilave edeceğiz. Baharat olarak da yine her videomda söylüyorum. Damak zevkinize göre ne kullanmak istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Tuzunu kendi damak zevkinize göre artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz ya da biz acı olmayan pul biber kullanıyoruz. Siz isterseniz acı pul biber kullanabilirsiniz. Baharatlarını koyduktan sonra karıştırıyoruz arkadaşlar ve üzerine sıcak su ilave ediyoruz bir miktar geçene kadar. Biz sıcak su kullandık arkadaşlar. Siz isterseniz soğuk su kullanabilirsiniz. Bu da sizin pişirme sürenizi biraz uzatacaktır. Aradaki tek fark pişirme süresi olacaktır yani arkadaşlar. Dilerseniz daha fazla su koyup çorba kıvamında tüketebilirsiniz. Dediğim gibi yemek olarak da yiyebilirsiniz. Tercihi tamamen size kalmış ama her halükarda çok lezzetli bir yemek. Şimdi gördüğünüz gibi suyunu ilave ediyoruz üzerine. Söylediğim gibi üstüne hafif geçecek şekilde ilave ettik suyumuzu. Şöyle bir karıştırıyoruz ve tenceremizin kapağını kapatacağız. Bu aşamada sizin düdüklü tencereleriniz ne kadar sürede pişiriyorsa arkadaşlar o kadar pişirin. Kimi düdüklüler bir saatte pişiriyor, kimileri yarım saatte pişiriyor. Tamamen söylediğim gibi değişiyor bu süre. Artık yemeğimizin son aşamasına geldik. Bakın o kadar güzel şekilde pişti ki içerisindeki bütün malzemelerin lezzeti ayrı ayrı birbirine geçti. Et yumuşacık oldu. Pişmesi, kıvamı, her şeyi de çok güzel bir yemek oldu. Görüyorsunuz zaten suyunu, içindeki malzemeleri. Daha önce de söyledim, eti kişi başı olarak da kullanabilirsiniz ya da içine didebilirsiniz daha fazla olsun diye. Tercihler tamamen size kalmış. Yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi sizin için sunumunu da yapıyorum. Ayrıntılı şekilde gösteriyorum. Bu yemeğe bence bir şans verin. Beğeneceğinize eminim. Farklı tarif arayanlara bence çok da farklı bir yemek oluyor. Mutlaka deneyin. Daha güzel videolar için, daha farklı tarifler için arkadaşlar sizin destekleriniz benim için çok ama çok önemli. Videolarımı izledikten sonra yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Elimden geldiğince istekleriniz doğrultusunda videolar yapmaya çalışıyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Herkese iyi günler.